Türkiye deprem ülkesi ve 99 Marmara depreminden bu yana olası büyük depreme karşı hazırlık yapılıyor. Peki depremler önceden bilinebilir mi? Yıllardır bu soruya yanıt arıyoruz ve şimdi umut verici gelişmeler var. Doğa Hareketleri Araştırma Derneği DOHAD Başkanı Fuat Agalday 6 şiddetinden büyük depremleri 10 gün önceden bilebilmek durumunda.
Güneyinde, Manyas civarında diyebilmiştik. Yani biz bunu biraz daha tahmin olarak kullanmamız.
Zamanını, büyüklüğünü, yerini bilince zaten bilmiş oluyor. Hakikaten de 4,4 büyüklüğünde siz önceden uyardınız ve sonradan da deprem oldu.
Evet.
Şimdi şunu soracağım size. Bir kere depremlerin bir kuralı olduğunu söylüyorsunuz. Bir bölgede kaç büyüklüğünde deprem olmuşsa o bölgede o büyüklükte deprem tekrarlıyor. Bu durumda oradan hareketle bir bakalım şimdi potansiyel yerler isterseniz.
Mutlaka. Evet, işte ülkemiz bir deprem ülkesi. Çoğu yerinde depremler tekrarlıyor. İşte Adapazarı'nda 1967'de olmuş. 1939'da Erzincan depremi var. İşte 1999'da yine Kocaeli depremi var. İstanbul'un büyük depremleri işte 1894, 1509, 1766 periyotlar halinde depremler tekrarlanıyor. İşte 1855 yılında Bursa'da yine bir deprem var. Bir yerde hangi büyüklüğünde deprem olduysa o belli bir süre sonra tekrarlayacaktır ki zaten bunu da tüm hocalarımız defalarca söylüyorlar.
Orada mutlaka
Şimdi biz bu konuda bir ilk izliyorsunuz. Az önce söylediğim o Manyas'ta meydana gelen 4,4 büyüklüğündeki depremin olacağını bir hafta öncesinden tahmin ettiniz.
Evet. Hı hı.
Ve depremden bir gün önce de ilgili yerel yönetime ilettiniz, değil mi?
Evet. Aslında sadece Manyas depremi değil. Biz bu konuda 99 depreminden hemen sonra çalışmaya başladık. Yaklaşık 12 yıldır bu konuda çalışıyoruz. Yine Marmara bölgesinde daha evvel olan birçok depremi %80 oranında tahmin ettik diyebiliriz. İşte Saros Körfezi'nde olan depremler var. Marmara'nın içinde, İzmit tarafında. Hep bunlar 5 ve 5'in altındaki depremlerdi. Marmara'da 99'dan bu yana biliyorsunuz ki altın üzerinde bir deprem yaşamadık şimdiye kadar.
Hı hı.
Bu bölgedeki depremleri zaten bunun da en önemli özelliği şu andaki bütün ölçüm noktalarımız Marmara bölgesinde.
tahmin edebiliyoruz.
En yoğun olarak da Bursa Nilüfer'de.
Kaç ölçüm noktanız var?
Şu anda 18 tane.
Hangi üniversitelerle işbirliği halindesiniz?
İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nden Oğuz Gündoğdu hocamız var. Kocaeli Üniversitesi'nden emekli öğretim görevli üyesi Profesör Doktor Uğur Kaynak hocamız var.
Hı hı.
Bizim danışmanlarımız. Şu anda da İstanbul Kültür Üniversitesi Elektronik Bölümünden hocalarımızla da çalışmaya da başladık.
Hı hı.
Bu şekilde bir birliktelikte götürüyoruz bu araştırmalarımızı.
Şimdi Depremler önceden tahmin edilebilir tezi çok önemli tabii. Dolayısıyla oradan hareketle şunu sorayım. Şimdi siz bu Manyas'taki depremi tahmin etmeden önce ilk günlerde Marmara bölgesinin güneyini, belki işte Ege'nin kuzeyini işaret eder gibiydi.
Evet.
Fakat son olgunlaşmada Gemlik, Mudanya, Bandırma ve ya da Marmara Denizi'ni işaret 5 ile 5,5 arasında
Gibi düşündüğümüz büyüklük 5
Evet.
ve 10 günlük zaman diliminde dediniz.
Hı hı.
Şimdi şu an itibariyle çalışmalarınız devam ettiğini bildiğim için önümüzdeki sürece dair herhangi bir tahmininiz var mı?
Hı hı.
Bir anomali gözlemliyor musunuz çeşitli bölgelerde? Mesela İzmir ve İstanbul zaten her zaman teyakkuzda bu konuda.
Evet, ama yine yineleyeyim. Sadece bu sistem Marmara için, Marmara üzerine çalışabiliyoruz.
Tahmin. Marmara üzerinde. Tamam.
Bugün İzmir'de 6 büyüklüğünde bir deprem olabilir ama onu buradaki istasyonlarla İzmir'i görebilmemiz ya da doğuda olacak bir depremi görebilmemiz mümkün değil. Ama elimizdeki şu anki verilerle Marmara'da şu an önümüzdeki bir hafta için ya da 10 gün için büyük bir deprem anomalisi ölçümlerimizde görmüyoruz şu an için.
Hı hı. Peki şimdi şunu da irdeleyelim. Ben baktığım zaman hani burada şu deniliyor. İşte mesela Nilüfer Belediyesi Sivil Savunma Müdürü diyor ki bu tür vakaları kamuoyuyla paylaşmak büyük bir risk.
5 gün sonra deprem olacak
Ve belediye evleri boşaltın diyemiyoruz. Dolayısıyla burada nasıl bir koordinasyon söz konusu olacak?
Mutlaka biz Afet Acil Durum Müdürlüğü mutlaka büyük ve eğer yıkıcı bir deprem riski görüyorsak, öyle bir anomali alıyorsak biz bu bilgimizi öncelikle Afet Acil Durum Müdürlüğü ile paylaşma zorunluluğumuz var. Yani direkt yerel yönetimle değil, Ankara'daki Afet Acil Durum Müdürlüğü ile paylaşmamız gerekiyor böyle yıkıcı bir deprem öncesinde. Ama ufak depremlerde bunu yerel yönetimlerle paylaşabiliriz. Bu sistemin çalıştığını test etmek açısından bu bilgileri veriyoruz biz. Sen kendi sitemizde de web sitemizde de bunları yayınlıyoruz zaten.
Hı hı. Şimdi cihazlar %100 yerli diyorsunuz ve %100 de yeterli anladığım kadarıyla tahmin edebilmek adına, öyle mi?
Evet. Evet, şu anda daha Ar-Ge'si sürüyor cihazın, araştırmaları sürüyor. Çünkü depremleri sadece bir konu üzerinde çalışmak maalesef yeterli olmuyor.
bilebilmek için
Birçok disiplinden çeşitli ölçümleri ele almamız gerekiyor. Yani sadece ben işte doğal gerilimi ölçeceğim ya da sadece ben bir tane sismometre koyacağım da oranın depremselliğini göreceğim, deprem olabilirliğini göreceğim gibi değil konu. Birçok disiplinden hakikaten çok fazla ölçüm alarak bunların analizini yaparak bir sonuca varmamız mümkün olabiliyor.
Hı hı. Peki o zaman son olarak şunu sorayım. Bu 99 depreminden beri hakikaten Marmara'da birçok vatandaş bunun kabusuyla yaşıyor diyebiliriz.
Evet.
Bu gerçekle tanıştık. Evet, kentsel dönüşüm başladı projeler ama hala yeterli değil. Hala çok büyük bir yıkımdan söz ediliyor. Şayet böyle bir felaket başımıza gelirse. O yüzden şu anda tüm birimlerimizde biz iddialıyız. 10 gün öncesinden tahmin edebiliriz Marmara'nın herhangi bir yerinde olabilecek depremi diyor musunuz? Ne dersiniz?
Evet, şu andaki Bursa, Gemlik, Bakırköy'deki istasyonumuz kuruluyor.
İstasyonlarımız bizim Çınarcık.
Tekirdağ'da bitmiş bir istasyonumuz var. Marmara Ereğlisi, Yeni Çiftlik'te. Buralardaki istasyonlar çalışıyor ama bunlar yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Şu anda Beylikdüzü, Büyükçekmece, Silivri gibi noktalara da bu istasyonlarımızı yerleştiriyoruz. Sanırım bu önümüzdeki bahar aylarına, Haziran'a kadar bu istasyonların da yapımı tamamlanmış olur.
Şimdi kuyulardaki havalardaki değişime bakıyoruz diyorsunuz. Az önce işte koordinasyon içinde olduğunuz yardımcı doçent doktor Oğuz Gündoğdu'nun bir cümlesi vardı. Karınca gibi hayvanların olağan dışı hareketlenmeleri ve sürüleşmesi de eklenince deprem olma ihtimali daha sahih hale geliyor diye.
Tabii. Şimdi biz aslında iki grup halinde çalışıyoruz. Bir teknik grup, yani ölçülebilir, jeofiziksel, jeodezik olan verileri izleyen, takip eden, onun üzerinde yoğunlaşan bir grubumuz var. Bir de yaklaşık olarak 1500 kişi gönüllü gözlemcimiz var bizim dernek olarak.
Ve gözlem yapan
Sismikaktivite.org sitemizin altında forum bölümünde gözlemcilerimiz, gönüllü gözlemcilerimiz doğadaki her türlü şey olabilir. İşte karıncaları olabilir, evcil hayvanları olabilir ya da gökyüzündeki değişimler, kuyusu olan, kuyu değişimi olan bu gözlemcilerimiz bize anomali gördüğü zaman sürekli rapor halinde bize sunuyor. Onları da değerlendiriyoruz sürekli.
Diğer bölgelerde de kurmayı düşünüyor musunuz bu istasyonlardan?
Yani biz şu anda istasyonların kurulunu yerel yönetimlerin desteğiyle yapabiliyoruz. Eğer yerel yönetimler bize destek verirse riskli bölgelerdeki en azından tabii ki neden kurmayalım?
Hı hı.
Hem sistemin denenme açısından da bu bizim önümüzü açacaktır. Ama şu anda en büyük sistemimiz şu anda Bursa Nilüfer Belediyesi'nde. Orada 9 tane bir istasyonumuz var ama önümüzdeki dönemde 15'e çıkacak oradaki istasyon sayısı.
Evet, en azından bugün artık depremler önceden diyebiliyoruz.
Tahmin edilebilir.
Sayenizde Fuat Agalday, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Mutlaka. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haktan, eşitlikten, alın terinden yana bir adam. Bulgaristan'dan Eyüp'e uzanan bir yolculuk. Hüzünle coşku iç içe.
Paylaşmak sosyalistlikse sosyalistim. İlle de bir isim takacaksanız haktan, eşitlikten, alın terinden yanayım.
Bir film kadar uzun.
Baba biz şimdi buraya neden geldik?
Uzun hikaye be arkadaş.
Birkaç hayat kadar kısa. Mirzalı, Kenan İmirzalıoğlu, Kazaz ve Osman Sınav. Akşam raporunda uzun hikayeyi anlatıyor.
1940'larda henüz küçük bir çocukken Bulgaristan'dan İstanbul Eyüp'e göç eden Ali'nin hikayesi. Hüzünlü ve coşkulu ama hayli uzun bir hikaye. Mustafa Kutlu'nun eserini yönetmen Osman Sınav sinemaya uyarladı. Kenan İmirzalıoğlu'yla Tuğçe Kazaz karakterlere can verdi. Uzun Hikaye filminin galasına gideceğiz şimdi. Sizleri de götüreceğiz. Habertürk Kültür Sanat Editörü Bedia Ceylan Güzelce onlarla birlikte. Lafı hiç uzatmayayım ben Bedia artık. Söz sizde.
Ece merhaba. Senin de dediğin gibi beklenen bir gündü. Uzun Hikaye Türk Edebiyatı'nın belki de en önemli öykülerinden bir tanesi diyebiliriz, Mustafa Kutlu'nun eseri. Uzun Hikaye'nin sinemaya uyarlanmış hali ve yanımda Osman Sınav, Kenan İmirzalıoğlu ve Tuğçe Kazaz var. Şimdi hemen